Uyku öncesi okunabilecek dualar. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu veçhi ileyke ve fevveztu emri ileyke ve elcetu zehri ileyke, rağbeten ve rahbeten ileyke, la melca'e ve la manca'e minke, illa ileyke. Bu dua, Allah'ım, kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana havale ettim ve sırtımı sana dayadım. Senden başka sığınacak ve kurtulacak yer yoktur anlamına gelir. Bu duayı okuyarak Allah'a sığınabilir ve huzur içinde uyuyabilirsiniz. Bismike Rabbi ve da'atu cembi ve bike erfa'uhu, in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfazu bihi ibadike salihin. Bu dua, Rabbim, senin adınla yanımı yatağa koydum ve senin adınla kalkacağım. Eğer ruhumu alırsan ona merhamet et. Eğer geri gönderirsen, salih kullarını koruduğun gibi onu da koru anlamına gelir. Bu duayı okuyarak Allah'a tevekkül edebilir ve güvende olduğunuzu hissedebilirsiniz. Uykuya dalmadan önce okunabilecek diğer dualar. Fatiha Suresi, Ayetel Kürsi, İhlas Suresi, Felak Suresi, Nas Suresi. Bu sureleri okuyarak kendinizi kötülüklerden koruyabilir ve huzur içinde uyuyabilirsiniz. Ek olarak şunları da yapabilirsiniz. Abdest alarak yatmak, yatağınızı temizlemek, sağ tarafınıza yatmak, yüksek sesle dua etmemek, kalbinizi temiz tutmak, gün içinde yaptığınız hatalardan dolayı tövbe etmek. Unutmayın ki dua etmek, Allah ile iletişim kurmaktır. İçten bir şekilde dua ederek rahat bir uyku uyuyabilirsiniz.